İlyas günlerdir aslında böyle farklı ifadeler veriyor, çelişkili şeyler söylüyor. Bir bakıcı çıkmıştı dün. İşte bakıcıyı, ya çok ben şaşırdım, bir bakıcı neden bu kadar böyle sert söylemlerde bulunuyor. İlyas da yanında böyle duruyordu. Açıkçası benim bir garibime geldi. Neyse, bakıcı işi için bilmiyorum senin eklemek istediğin bir şey var mı ama bize bir garip geldi. Maviş Hanım sizin yanınızda olurdu genellikle. Maviş nerede? Ha bu arada çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Maviş'in nerede?
Evde efendim.
Nerede?
Evde.
Evde. Kimin evinde?
Evde. Evde.
Kimin evinde?
Benim evimde. Benim evimde.
Ha. Ne yapıyor sizin evde?
E, bakıcı, çocukların bakıcısı ya evde.
Ha devam, devam. Vazgeçmek yok diyorsun ha?
Evet.
Maviş Hanım'la yola devam. Maviş Hanım'ın, Maviş, tamam Maviş Hanım'ın e, çocukları, ailesi de aslında tepkili bu meseleye İlyas.
Evet.
Sadece biz değil. Çünkü şimdi senin eşin yok. Belki hanımın üç yıl, tamam üç yıldır ortada yok. Bir yaşam belirtisi de evet yok. İşte H E S kodu almamış, hastaneye gitmemiş. Bankada parası elli bin lira parası vardı, o yetmiş bin olmuş hatta.
Evet.
Hani hiç çekilmemiş. Dura dura yetmiş bin olmuş o para. Şimdi hiç yaşam belirtisi yok ya.
Evet.
Dolayısıyla yani herkese bir garip geliyor ama şimdi bir be, olur ya, hayat bu. Belki de çıkıp gelecek. Eşin belki gelecek, belki yaşıyor. Sen niye şimdi elin e, kadını yan yana fotoğraflar koyuyorsun?
Evet.
O işte profil resimleri yapıyor. Seninle olan fotoğrafını. Belki eşin dönecek. Döndüğünde kim bu İlyas?
Ya onlardan benim haberim yoktu zaten. Benim onlardan haberim yoktu zaten.
Hmm. İlyas biliyor musun, Maviş'in e, ailesi de aslında bizim gibi düşünüyor. Ne alaka diyor yani.
Doğrudur efendim.
Ne diyor biliyor musun kızı, Maviş'in kızı? Ne diyor biliyor musun?
Ne diyor? Ne diyor?
Annem dini nikah ile evlendiğini bizlere söyledi. Söylemiş o da. Siz dini nikah kıymışsınız İlyas, artık onu geçin, o. O bana palavra gibi geliyor yani. İlyas'ın çocuklarına sahip çıkacağını, dur cümlem bitmedi.
Ya ben bak şimdi bir saniye.
İlyas'ın çocuklarına sahip çıkacağına bize sahip çıksaydı annemiz diyorlar Maviş'in çocuğu. Ne diyorsun buna?
Hangisi söylüyor onu?
Ya sen şimdi ismini veremem, Maviş'in kızı diyor ama.
Hangisi söylüyor onu?
Kızı, ismini zikredemem.
Ama hangisi söylüyor onu ben?
Evet.
Yahu Maviş'in kızı işte.
Evet İlyas Bey, bakın ma- yanımda İlyas
Bağlayın, bağlayın
Ne önemi var?
Bey.
O kızı bu kızı ne önemi var?
canlı yayına.
Maviş'in kızı bu açıklamayı yapıyor.
İlyas Bey ma
Canlı yayına bağlayın.
Olur emredersin İlyas.
İlyas Bey ma
Yahu kızı söylüyor bunu. Yalan mı söyleyeceğim ben yani? Bak kızın ağzından çıkan cümlenin altını da çizmişim.
Ben de diyorum ki canlı yayına bağlayın diyorum. Canlı yayına bağlayın diyorum ben de.
Hatta mı? Ha, telefonunu açmış. Tamam ver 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 ver. Ver.
Tamam.
Ver. Göster. Tamam ismini vermiyoruz kızını. İsmini veremem. Alo. Bak dinle. Alo.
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 Ha. Merhabalar.
Duyuyor musunuz beni?
Alo.
Ha, merhaba.
Evet.
Merhaba, Mavi, Maviş Hanım'ın kızı hatta şu an.
Merhaba.
İlyas sen de dinle.
Evet.
Ee, sen şimdi bu konu hakkında sen annenle ilgili olarak şöyle demişsin işte annem evet bize de söyledi dini nikah kıydım İlyas'la demiş size galiba, öyle mi? Yani biz niye bunu konuşuyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet. Evet.
Bak evet diyor zaten. Hani yalan bir şey söyleyecek halim yok burada.
Evet İlyas Bey ne oldu şimdi? Hani şaka
Dün bağırıp
Yani
yapmıştın ya.
çağırıyordu.
demek ki sen İlyas, demek ki sen eşini, eşinin eve dönmeyeceğini biliyordun.
O yanındaki bağıran, haykıran.
Demek ki bu kadın hiç dönmeyecekti eve. Demek ki sen bunu biliyordun ki Maviş Hanım'la imam nikahı kıydın. O zaman benim seninle ilgili şüphelerim daha da artar.
Ben eşimin eve dönmediğini bilseydim benim benim üç yıldan beri buradan oradan oradan buraya ne işim var peki? Emniyette savcılık, savcılıktan kanal kanal niye gezeyim?
Ee, gezebilirsin. Bunun çok örnekleri var. Yapma.
O zaman niye?
Benim iki tane iki tane
Madem üç
Yapma.
evlatlarım var.
yıldır bir oraya buraya gidiyorsun, hiç oraya
Bu, bu, bu,
İki tane iki tane
buraya gittiğinde gözükmedi. Neden
bu bir
evladım var.
evlendin?
Oradan oraya, oradan oraya göndermek bu iyi bir şey mi efendim?
gerekçe değil. Bu, bu bir gerek...
Dört yaşındaki çocuk, yedi yaşındaki çocuk.
Bunlar gerekçe değil İlyas Bey.
Ya Allah aşkına gerçek
Gerçeklere gel. Seda altı ay yaşıyor mu kardeşim?
Vallahi, vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
yaşamıyor. Sen emin demek ki Seda'nın, hayır Seda'nın sen
Bunu Hanife Hanım'a sormak lazım.
Nikah yapan sensin, Hanife değil.
yaşamadığına eminsin. Emin olduğun için de bu pozisyonların içine girdin.
Bunu Hanife Hanım'a sormak lazım.
Hanife'nin nikahını yapmamış, sen yapmışsın nikahı.
Hayır İlyas, yalan söylüyorsun. Kendi kızına bile söylemiş.
Abdullah Bey, benim nikah yapmam yapmamam önemli değil.
Dün orada bağırıp çağırıyordu.
Bir saniye.
Burada ben eşimin peşindeyim.
Maviş bağırıp çağırıyordu. Ne oldu?
Eşinin peşinde olan, bir saniye, eşinin peşinde olan şerefli insan nikah kıymaz.
Yıllar da geçse eşimin peşindeyim.
Nikah kıymaz kardeşim.
Ben kıyarım kıymam, tamam mı? Abdullah, ben eşimin peşini bırakmış olsam ben bunlara çıkmam.
Eşinin peşinde olan insan
E eşinin peşini...
Çıkarsın İlyas, çıkarsın.
Tamam mı?
Çok örneklerini gördük.
Bak nikah kıyarım kıymam dedi.
Siz biri bilmez, biri bilmez konuşuyorsunuz ama hanginiz gelip de diyor, demediniz ki.
Hı? Bak bizim senin aslında İlyas, İlyas,
Sen sadece arıyormuş ki
Heh.
Nurcan bir dakika. İlyas bir şey söyleyeceğim.
pozisyonu veriyorsun milletin gözünün önünde ama aramıyorsun.
Bak, bak ne, bak bu çok çok örnekleri var.
Tabii söyle.
Bir katil öldürdüğü insanın cenazesine giden katil de var. Hani anlat, ben senin için söylemiyorum tabii ki. Ama böyle enteresan, ha garip bak.
Zaten ben, evet ben, ben size şunu, şunu söyleyeyim bak.
Bak bunu söyleyeyim. Senin şu an programda programda eşinin, eşini arıyor olman, dinle bir dakika, dinle, dinle beni.
Bir saniye ben bir kere konuşayım, siz de dinleyin bak. Bir saniye ben konuşayım, dinleyin bak.
Eşini arıyor olman, ha sesini al. Senin eşini arıyor olman, senin bu olayda hiç parmağının olmadığı anlamına gelmez ki. Şimdi çünkü sen çok farklı şeyler söylüyorsun.
Aynen öyle.
Senin eğer bak çok üzgün olsan sen, bence çok böyle üzgün falan değilsin.
Hayır değil.
Yani çünkü bana çok enteresan geliyor. Elin yani bakıcıyı tutarsın kardeşim, parasını verirsin, çocuklarına bakar. Akşam sen eve geldiğinde de bakıcı gider. O konu kapanır.
bu kadar basit.
Eğer ki, he söyle.
Karısı gibi davranıyor Fulya Hanım.
Demek ki
Karısı
Ya evine
sen,
gibi davranıyor.
giremez. Gidecek yeri olmayan insan.
yahu çoluğu çocuğu varmış onun da.
Söylüyor zaten nereye gitsin?
Kimsesizlerin kimsesizi mi? Ya bir sürü çocuğu var ki bu kadının mavişi.
Sana ne kardeşim, sen hayır kurumu musun ya? Seni ne ilgilendirir ya?
Benim çocuklarıma kim bakacak o zaman? Abdullah.
Tamam.
O, o zaman çocuklarına
Gelip baktınız mı çocuklarıma? Ben yurda mı vereyim?
Niye nikah kıydın? Niye nikah kıydın?
İki tane çocuğu yurda mı vereyim?
Seda, Seda'nın, Seda'nın sen...
Abdullah konuşuyorsun ya. Üç yıldan beri hanginiz
bu sebep
Tamam, Seda'nın
benim evime geldiniz o çocuklara
değil.
gelmeyeceğinden bu kadar emin miydin?
baktınız aç mı susuz mu diye.
Ya gene aynı senaryoyu yazıyorsun. Ailenin yanına gönderseydin o zaman.
Seda'nın, sen Seda'nın gelmeyeceğinden bu kadar emin miydin de nikah kıydın?
Ha? Tamam ben o zaman tamam bakıcıyı göndereyim bu akşam. Bu akşam gelin o zaman benim evimde kalın çocuklarıma bakın.
Ya bana ne? Bana ne, mevzu bu değil.
Ben bakıcıyı göndereceğim.
Mevzu bu değil. Bak mevzu ne biliyor musun?
Gelin. Bak şimdi buraya ilk çıktığımız günden beri bakıcının bir nikah, bir nikah.
Sen İlyas, İlyas.
Siz kardeş aramıyorsunuz, yuva yıkıyorsunuz.
Evet, çok önemli bir şey. Hayır. Ne alakası var yuva yıkmayla?
Bak bu kadın da giderse, bak bir saniye beni dinleyin.
Ya kardeşim sen al sesi, al sesi.
Beni dinleyin bak. Beni dinleyin bir saniye.
Sen Seda'nın eve gelmeyeceğinden emin miydin ki bakıcıya nikah kıydın? İmam nikah kıydın. Hadi Seda çıktı geldi. Seda çıkıp bir gün geldi. Olur ya, hayat bu. Bu kadının burada ne işi var? Şimdi de gelir, belki de yaşıyor. Tamam, bir yaşam belirtisi yok diyoruz ama belki de gelecek. Belki bizi arayacak. Söyle.
Devamlı söylüyorum. Başımın üstünde yeri var. Ben bunu devamlı söylüyorum.
Ya sen evleniyorsun sonra başımın üstüne yeri var diyorsun ya.
Ben üç yıldan beri onun peşindeyim zaten.
A-
Ya
Eşimin peşindeyim.
Bu ne perişme lahanası ya.
İlyas Bey, Seda Alkan yaşıyor mu kardeşim?
yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Demek ki demek ki yaşamıyor.
Cevap ver, cevap. Demek ki yaşamıyor ki.
Ha.
Sen nikah kıyıyorsun. Sen eve kadın getiriyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.